Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey yüceler yücesi Rabbimiz! İşlerimizi kolaylaştır, umduklarımıza nail eyle ve üzerimize düşen kulluk vazifesini yüzümüzün akıyla yerine getirmeyi nasip eyle. Ey her zaman gizli ve sürpriz nimetleriyle bizleri lütuf sağanakları altında sırılsıklam hale getiren Yüce Mevlamız! Bazılarını az çok sezip korktuğumuz ve bazılarını da hiç fark edemediğimiz için endişe bile duymadığımız tehlikelerden dünyada ve ahirette bizi emin eyle. Rabbimiz, şu kısacık fani hayatta altından kalkamayacağımız belalara maruz kalmaktan, kabrin ağır imtihanından, cehennemin kasıp kavuran ateşinden, Yüce Zat'ın Rahman ve Rahim isimlerinin hakkı için bizleri ne olur muhafaza buyur. Ey günahkar ve kusurlarla dolu kullarını çokça bağışlayan Gaffar ve ey günahkarların hata ve isyanlarını setreden Settar! Ey her iş kendisinde başlayıp yine kendisinde biten! Ey kendisinden başka mabut ve hakiki maksut bulunmayan ve kainatın bütün unsurları bir ve tek olduğuna apaçık delalet eden Yüce Rabbimiz! Senden tam bir iman, tam bir yakin, tam bir samimiyet, ihlas, tevbe-i nasuh, bütün günahlardan bağışlanma ve zahir batın bütün duygularımızı aydınlatacak genişlikte bir nur istiyoruz, lütfeyle bizlere. Rabbimiz, sana baş kaldırma manasına gelen her türlü isyandan, günahtan ve senin sevip hoşnut olmadığın çirkin durumların kirletici atmosferlerinden bizi kurtarmanı istiyoruz. Rabbimiz, izin ve müsaadesi olmadan hiçbir güç, kuvvet ve hareketin meydana gelemeyeceği yüceler yücesi Rabbimiz, sonsuz güç ve kudretin yüzü suyu hürmetine bize vaat ettiğin hayırların nuzulünü yine senden bekliyoruz. İnzar ettiğin bütün şerleri de yine senin o sonsuz kudretine dayanarak savmaya, defetmeye çalışıyoruz. Ey nihayetsiz merhamet sahibi Rahman! Ne olur bizi muhafaza eyle, görüp gözetme ve koruma atmosferine al.
Yüceliğinin nurunu insi cinni şeytanların ve durmadan kötülüğü salık veren nefs-i emmarenin şerleriyle bizim aramızda perde eyle. Rabbimiz, bütün günahlardan ve o günahlara götüren yollara düşmekten yine senin rahmet ve inayet iklimine sığınıyoruz. Münezzeh ve yüce yakınlığını lütfederek payeler üstü payelere erdirdiğin ebrar kullarına hatırlattığın hakikatleri, hata, günah ve isyan düşünceleri zihinlerimize hücum etmeden önce bize de hatırlatıver. Ve sakındırıp men ettiğin ne varsa hepsini bize de çirkin göster. Onların yalancı tatlarını kalplerimizden söküp atıver. Ey ümit kapısının biricik sahibi! Ey bütün ümit ve beklentilerin yegane mercii! Gönülden istediğimiz şeylerin gerçekleşmesi istikametindeki recamızla, ümidimizle sadece sana teveccüh ediyoruz. Beklentilerimizi dua kabul buyur. Af ve cömertlik denizinden üzerimize sağanak sağanak rahmet yağdır. Yağdır ki senin huzur bahşeden huzuruna emniyet ve selamet içinde varabilelim. Rabbimiz, bütün lezzetleri acılaştıran ölüm değişik zorluklarıyla gelip çattığında, kabirde ve topyekün niyet ve amellerin ortaya döküldüğü hesap gününde sevenlerin sevdiklerine davrandığı gibi sen de bize merhamet ve şefkatinle muamelede bulun. Rahmetine her zaman muhtaç bu aciz kullarını mahşer gününün ve amellerin teraziye konulup tartıldığı anın sıkıntı ve kederlerinden yine merhametinle ferahlandır. Bütün varlığı çepeçevre kuşatan şefkatinle ve bitip tükenmek bilmeyen iyilik hazinenle bizleri de sarıp sarmalayıver. Allah'ım, evvel sen, ahir sen, zahir sen, batın sen, her şeyin ilmi katında olan yegane alim de sensin. Bahtına düştük, ne olur. Doğu ile batıyı birbirinden uzak tuttuğun gibi inadı, lüzumsuz yere ısrarı ve arzularına uymak suretiyle şeytan ve avanesine benzemeyi de bizlerden fersah fersah uzak eyle. Bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz günahlara, hatalara, senin mukaddes sevgine mazhar olmuş ebrar kullarının tevbeleri gibi tevbe ediyoruz. Ne olur kabul buyur.
Akıbetimizi ihlasa mazhar olmuş kullarının akıbeti gibi eyle. Ümit ettiğimiz hususlarda da bizi hüsrana uğratma. Ey her isteyene veren ve kendisini ihsanda bulunmaktan hiçbir şeyin engelleyemeyeceği lütuf ve kerem sahibi latif. Ey hem dünyada hem de ukbada bitip tükenme bilmeyen hazinelerin sahibi. Ey ihsan ve lütuflarıyla bütün alemleri kuşatan Yüce Rabbimiz! Mukaddes ve bereketli hazinelerinin kapılarını bize de açıver. Sana yaklaştırmayan ve senden uzaklaştıran masiva adına ne varsa hepsini tecellilerinin ışığıyla gönlümüzden ne olur çıkarıver. Çıkar ki kalbimizde sadece senin sevip hoşnut olduğun şeylere karşı arzu ve iştiyak kalsın. Rabbimiz, varlığını içimize öyle duyur ki onunla senden başka her şeye karşı beklentisiz kalabilelim. Allah'ım, sen Rauf ve Rahim'sin. Umduklarımızı boşa çıkarma. Ey Rabbimiz, biz aciz, zayıf, garip ve muhtaç kullarına rahmaniyetinin, rahimiyetin, inayet ve riayetinle nazar kılmanı diliyoruz. Senin ulu dergahına yönelen şu derbeder gönülleri huzurundan boş çevirme. Ey güzel isimlerinden birisi de mümin olan ve kullarına her zaman emniyet vadeden yüceler yücesi Rabbimiz! Biz aciz kullarını da korktuklarımızdan emin eyle. İhtiyacımız olan şeyleri lütfeyle. Bizi ihsan-ı atan ile lütuflara boğduktan sonra onlardan mahrum etmek suretiyle cezalandırma. Allah'ım, senden hoşnutluğunu talep ediyoruz. Rabbimiz, senin sınırı olmayan merhametine sığınıyor ve bazı yüzlerin ağardığı, bazılarının da karardığı o dehşetli mahşer gününde bizi yüzü ağaranlardan eylemeni ve ebrar ve mukarrabinin seyyidi olan Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sancağı altında bir araya gelen dostlarının arasına almanı istiyoruz. Rabbimiz, dualarımızı kabul, amellerimizi makbul buyur. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.